Topal Hasan Hürü Al Fadime'yi sayıp, Celal Güleser'i yazmasam olurdu ayıp. Öldü hepsi ama sevdaları olmadı kayıp. Dökülür işte kalemden akar vesselam. Eşeğe bile binse Celal alırdı arkasına. Güleser sığardı koltuğuna, arkasına. Güleser'e tek alsa bakardım arkasına. Düşünmezdi hiç zararkar vesselam. Beraber koyun güder, onla ekin biçerdi. Güssün varsa yanında her sıkıntı geçerdi. Kara bıyık güssününü tesbih gibi çekerdi. Onun için cihanı bence yakar vesselam. Adı Al Fadimem, ak kız, soyadı Bostan. Kendisine çok yakışırdı giydiği fistan. Türküsü diyar diyar dillerde destan. Göğsüne bir nazarlık takar vesselam. Bu topraklar ne büyük sevdalar gördü. En uzunu da Könez'in Hasan'ınki sürdü. Mutlulukları tılsım mı bilinmez sırdı. Zilficik Hasan'a hayran hayran bakar vesselam. Ehli koğun döneye hissi sevdadan öte. Onla kuru ekmek yer, onsuz yemez köfte. Şimdiki sevdalar yapmacık, bence sahte. Gizlese de sırıtır. İlla çakar vesselam. Yılmaz Sağır, Aşık Kul Fani. Sağırlı'nın sevdalarını anlatıyor. Tüm dostlara selam olsun.